Evet sevgili dostlar, on iki Aralık iki bin yirmi dört günlerden Perşembe, yine Sami Kaptan'la beraber İstavrit'e geldik. Bakalım. Hava biraz sert ama gene de şans rastgele.
Rastgele.
Baksana şu güzelliğe be. Vay vay vay.
Vay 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 hoca gene hadi bakalım başladın.
Allah, altı.
Maşallah rastgele.
Altıyla siftahı yaptık. Hadi bakalım.
Altıyla siftah hadi bakalım.
Baksana bakalım Sami Kaptan, şuna bak. Çinekop gibi mübarek. Hay maşallah.
Oo, keser sapı, keser sapı.
Haydi bakalım. Yeşil beyaz çalışıyor. Keser sapı gene, hadi bakalım. Vodafone'da dört oldu. Hadi bol şanslar. Sami Kaptan hazırlan dedi, geliyor dedi. Boş iğne yok dedi. Bakalım. <laughs> Haydi bakalım. Sami Kaptan. Yeşil tüy mü? Evet.
Aha geliyor kuyruktan.
Evet. Evet geliyor. Evet.
Kuyruk.
Tersten kuyruktan ama baba. <laughs> Evet. Sami Kaptan yine geliyor dedi. Evet. Ben üç dört tane gördüm Sami Kaptan. Al bakalım içeriye. Evet. Dört var. En sondakini de al. Evet. Bol şanslar. Kaptan dedi ki ben hiçbir yere gitmiyorum. Burası güzel. Atmosfer güzel. Ortam güzel. Balık boyları güzel. Saha hafif ıslak. Evet. Bu ne be, bu ne be. Uh, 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 uh. Bol şanslar. Gene yapıştırdın Sami Kaptan. Hadi bakalım.
Evet. Ya, geliyor ama.
Geliyor ama. Ha, işte üç tane ya da dört. Ama dökülüyor balıklar. Çok yemiyorlar abi. Çok yemiyorlar. Zaten beşmiş be.
Oo, beşmiş be.
Beşmiş. Beş tane yeter. Fakirin tavuğu beş beş yumurtlar.
Bol şans, bol şans hadi bakalım.
Şanslar. Sessiz sessiz. Ayıklıyorsun orada balıkları.
Ne yapayım?
<laughs> İşimiz bu diyorsun ha.
Evet.
Evet.
Biraz gerideyiz.
Yavuz Bey hani nerede?
Geliyor, geliyor. Az kaldı.
Geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor dedi. Geliyor dedi. Geliyor dedi. Ve geldi.
Hoppa. Oy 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 oy.
Ya.
Hadi rastgele rastgele dökme dökme dökme.
Haydi bakalım. Evet. Yedi buldu. Vodafone'da.
Olmuş.
Haydi bakalım dostlar. Avımızı sonlandırdık. Hava biraz sertti. Ama yine de Sami Kaptan'la yiyecek balığımızı aldık. Soframızı da kurduk. Birazdan cızırtı başlayacak. Oltası olan herkese rast gelsin. Sami Kaptan teşekkürler. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Arayı, arayı fazla açmayalım.
Rast gelsin. Kış geldi kış.
<laughs> Hadi bakalım. Sami Kaptan yine işin başında.
Evet, cızırtı başladı.
Cızırtı başladı.
Buyurun, masamız aynı. Beni alan bırakamıyor.
Sağ olun. <laughs> Aynen. Süper. İşin en keyifli tarafı bu işte. Balıklar nar gibi kızarıyor mısır ununda, ayçiçek yağında. Herkese afiyet olsun.